Ne biliyorsunuz ki? Ondan ne isteyecekler ki? Lale attırmadım içeri adamları. Doğru. Doğru söylüyorsun. Neydi onun adı ya? İsmet miydi? Neydi? İsmet. He. Hala içeride değil mi? Adamları dışarıda. Bir şey yaptırmak isterse adam çok. Bırakın ya. Ne olduğu belli işte. Bu canlı. <laughs> abime ne diyeceğim ben ya? Ne diyeceğiz abime? Halil haklı olabilir. Polisi arayalım bence. Peki dün geceki adam ne olacak? Sonra boşuna polise rezil olmayalım bir de. Adam pencereye taş atıyordu. Bu da sessiz sessiz konuşuyordu. Ya niye haber vermedin o zaman anne? Niye? Sıkıverseydim gırtlağını. İşte ben de onun için söylemedim ya. değilsiniz siz. Eskiden böyle demiyordun ama. Bak. Kocam bu resimleri görünce ne diyecek? Su testisi su yolunda. Allah aşkına yapmayın böyle bir şey. Eğer bizi ihbar edersen yollarız. Adresi biliyoruz. Rahmen Şitraize, Ahsen... Kreuzberg. İsmet abiye çok yanlış yaptı. Elini kolunu sallayıp kendini bu işten sıyırıp kaybolabileceğini mi sandın? He? Yok öyle. İşte bu kadar. Kısasa kısas. Resimler biz de bizde hatıra kalacak. Bak üstünde tarih de var. Eski meskide de diyemezsin. Hadi kalkayım. Hadi kalk. Seninle işimiz bitti. Müşteri geldi. Kalk bak. Bir kere daha ara istersen. Belki açmıştır. Bırak ya. Ne arıyorsun hala? <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? Ne oldu? kapalı. Dedik sana. Ya belki de eve dönmüştür. Gelseydi ninem arardı ama dur bir arayayım. Bekle dönmüştür bekle. Şeytan diyor. Kadir. Sonradan pişman olacağın şeyler söyleme. Bırak Allah'ını seversen ya. Alo nineciğim. Ha, ne oldu haber var mı? Yok ben de eve geldim diye sormak için aradım. Yok yavrum gelmedi. Menekşeyle mi konuşuyorsun? Hı hı. Çok merak ediyorum kızım. İçim pır pır vallahi elim ayağım tutmaz oldu. Ben de konuşacağım. Dur. Gelirse ara olur mu? Hayırlısıyla bir gelse. Bana ver konuşayım Şişt, olmaz lütfen. Şimdi. Şişt, ya ver. Dur şimdi olmaz dur. Tamam kapatıyorum ben. Tamam yavrum tamam hadi güle güle. Konuşacaktım. Yemek hazırlayayım sana acıkmışsındır. Of. İyi günler. Güle güle yine bekleriz. Eve gelmemiş daha. Hı. Sabah onun pisliğini örterken hırtlamıyordun ama. Başlama Allah aşkına. Zaten canım burnunda. Konuşma. Bütün hırsımı senden alırım şimdi. Menekşe. Hadi biz gidelim. Yok. Hadi gidin gidin Menekşe. Yazık sizin gününüzü de berbat ettik. Gezmeye gidecektiniz değil mi? Bekliyoruz işte. Benim için rahat etmez. Ya bence burada bir arada herkes birbirini dolduruyor. Hadi Melekşe. Hadi gidin kızım evde görüşürüz. Bir haber gelirse arayın. Tamam. Hadi. Bu haldeyken gezme mi düşünüyor bunlardan? Ya kızı böyle bir ortamdan uzaklaştırmaya çalışıyor. Anlamıyorsun sen de. Kime arıyorsun? Komiseri. Efendim? Komiserim, müsaitsen Menekşede bir kahve içmeye geliyoruz. Hayırdır? Konuşalım biraz. Tamam, bekliyorum. Yurtta büyüdüm. Bebekken birileri bir yere bırakıp gitmiş. Annem babam kim bilmiyorum. Küçükken her gece dua ederdim. Beni de birileri alsın. Bir ailem olsun diye. Olmadı. Sonra da ümidi kestim. Yalnız geldim, yalnız gideceğim. Kabullendim. Senin bir ailen olacak ya. Evleneceğiz seninle. Alo Yusuf. Kapalı kalmış unutmuşum. Şey resmi derde yasak ya ondan. Sabahtan beri işlemlerle uğraşıyorum sorun çıkarttılar. Ne bileyim evrakların fotokopiler eksik falan diyorlar. Tamamlayıp yeniden başvuru yapacağım. Halletmeye çalışıyorum işte. Tamam. Ararım onları da. Biraz daha işim var şimdi. Oldu. Yusuf. Görüşürüz. Ben de canım. ne diyeceğim ben şimdi ya? Aç mı? Ne yalan bulup söyleyeceğim. Aç. Ne olacaksa olsun. Alo. Ha abi. Aradı mı? Ha konuştunuz yani. İyi. İyi tamam anladım. Tamam abicim. Hadi oldu çöz. Ne olmuş? Abi mi aramış? İşlemleri yapıyorum sorun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.